Ayşe Melek, bu sayfada neler görüyorsun?
Bu ne ya?
O ne sence?
Güneş.
Evet.
Muz.
Evet.
Civciv.
Evet.
Limon.
Evet. Şimdi gelelim buraya. Güneş hangi renk olur?
Sarı.
Evet. Muz hangi renk olur?
O da muz.
Hangi renk olur?
O da sarı olur.
Aferin. Civciv hangi renk olur?
Civciv de sarı olur.
Bak sen. Peki limon hangi renk olur?
O da sarı olur.
Tamam, o zaman sarı boyayı alıp boyamanı istiyorum bunlara.
İki de mi olur? İki de mi sarı olur?
Güneşten başla istersen en baştan. Hı hı. Güneş bitti mi?
Evet.
Peki şimdi muzda mıyız? Muza geçelim. Muzu boyaya bakalım. Sen muzu seviyor musun?
Hı hı.
En çok muzu kim seviyor bizim evde?
Ama bu yiyeceğim. Boş. İçindekini yemek istiyor anne.
<laughs> Tabii muzu kabuğunu yemeyiz.
Boş. Boş.
Ayşe, en fazla muzu kim seviyor bizim evde?
Abim, ben, Mustafa.
Evet, ama en çok Mustafa seviyor değil mi?
Hı hı.
Hadi devam et boyamaya.
Ben de az seviyorum.
Evet, hadi devam et.
İşte.
Muz bitti mi?
Civciv değil.
Civcive geçmeden önce sana bir şey sorabilir miyim? Burada kaç tane muz var? Sayabilir misin?
1, 2, 3.
Kaç tane?
Tam 3 tane.
Aferin. Bir tane sana, bir tane abine, bir tane de Mustafa'ya. <laughs> Evet. Şimdi civcive geçiyorsun. Yok, bana kalmamış. Bana muz almamışsınız.
Anne, göbeği küçücük kalmış.
Küçük mü kalmış? Zaten küçük o.
Abi ya.
Yeni doğmuş ya. Küçük onun için.
Annesinin karnından doğmuş.
Öyle mi olmuş?
Hı hı.
Nasıl olmuş?
Ne çıkmış?
Yumurta çatlayıp da mı çıkmış?
Hı hı.
Hı. Hadi devam et bakalım.
Kafasındakini atmamışız.
Kafasına yeni çıkmış ya daha. Onun için yumurtası kafasında. Hadi <laughs> Kabuğu.
Evet. Limon. İçini boyayayım.
Limon nasıl bir sebzedir, meyvedir Ayşe? Tadı nasıldır?
Eşkidir.
Sen sever misin limonu?
Hı?
Ben çok severim limonu.
Anne.
Limonu biz en çok neye kullanıyoruz?
Ya Ayşe yap. Çünkü Yemekte bunu kullanırız, yeriz.
En çok neye kullanıyoruz?
Bunu.
Neye kullanıyoruz limonu?
Bunu.
Salatalara kullanıyoruz.
Bunu. Ay.
Değil mi?
No no.
Bir de çaylarımıza genellikle kullanıyoruz, değil mi? Çorbaya da kullanılır. Evet, devam et.
Biliyorum zaten ya.
Neyi biliyorsun?
Bunu.
O nedir?
Limon.
Limon. Limon hangi vitamin içerir içinde biliyor musun?
Anne bunu.
Bilmiyor musun?
Arabayı orada.
C vitamini içerir içinde.
Arabayı orada anne.
Ya. Kışın daha çok kullanılır hastalığımızı önlesin diye.
Anne boyamalıyız.
Evet. Kabuğunu da boyaman lazım. Kabuğu da sarı çünkü, değil mi?
Hı hı.
Ayşe biliyor musun? Bir de misket limonlar var. Onlar yeşil.
Yeşil mi?
Aha, bunlar bizim bildiğimiz normal limonlar. Bir de misket limon diye küçük limonlar var.
Anne milkshake.
Minicikler. Onlar.
Milkshake. Anne ben minicik limonları çok severim.
Evet biliyorum. Hadi devam et.
Anne.
Bitirdin mi sonunda? Aferin sana. Şimdi diğer sayfaya geçelim.
Ben geçiremem.